Bugün size çok güzel bir hamsi tarifimiz var. Lezzetli bir hamsi yapabilmek için çok güzel bir tarifimiz var. Fırında yapacağız. Şöyle borcamımıza 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ. Kemikleri ayıklanmış 1 kilo hamsi. Mısır unumuz var. Yarım demet dereotu, yarım demet maydanoz, bir tane de kırmızı biber. Şimdi yeşillikleri biraz tatlandıralım. Çok az tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kadar da kekik. Kemikleri alınmış hamsilerin sırt tarafını unluyoruz ve tepsiye diziyoruz. Kızartma sevmeyenler bu tarifi yapabilirler. Balıkların üzerine çok az tuz. Yeşilliği balıkların üzerine yayalım. Balıkların sırt tarafını tekrar unluyoruz. Yeşilliğin üzerine diziyoruz. Üzerine çok az yağ ekliyoruz. Üzerine de çok az tuz. 200 derecede altlı üstlü ısıttım fırına veriyorum. Pişmesini bekliyoruz. Balığımız 25 dakikada pişti. Tabii ki siz fırınınıza göre üstü kızarana kadar pişirin. Şöyle alt tarafına bakın. Çok süper olmuş. Tadına bakalım. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle çok güzel lezzetli hamsiler yaparsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.